Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan evvel ilk önce şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olun ki videomuz, yani kanalımız biraz daha hak ettiği yere gelsin. Çünkü neredeyse yüzde seksen beşi izleyenlerin abone olmadan çıkıyor. E, abone olmak biliyorsunuz ki ücretli değil. O yüzden abone olursanız ve videoları paylaşıp beğenirseniz sevinirim. Bugünkü videomuzun e, konusu Mercedes-Benz'in E serisinin iki yüz on üç e, modeliyle ilgili olacak. E, W iki yüz on üç sedan modellerini ele alacağız. Bunu daha önce ele almamıştık. E, iki yüz on ikiden sonra e, üretilen e, iki yüz on üç serisi aslında benim e, şeyde gördüğüm, yani Mercedes tarihinde gördüğüm belki de en talihsiz modellerden biri oldu. Çünkü e, aslına bakarsanız çok da fazla satış adedi var. Ama e, kısa sürede e, şeye girdi. E, ne derler? Bu pandemi dönemine denk geldiği için midir? Nedendir? E, Türkiye'de bayağı bir kesintiye uğradı bu model. E, yeni model aldım diyen araçlar, kişiler bir baktılar birkaç sene sonra araçları eski model oluverdi. Çünkü bu iki yüz on üç serisindeki facelift aslında sanki e, yeni bir kasa değişimi gibiydi. E, o yüzden alan kişiler e, araçta sadece ufak bir makyaj beklerken birdenbire karşılarına e, iki bin yirmi yılında yeni kasa bir araç çıkmış gibi oldu. Biliyorsunuz iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar iki yüz on üç W iki yüz on üç modelleri üretildi. E, iki bin yirmi yılında e, aslında şey olacaktı. E, Cenevre Fuarı'nda araç tanıtılacaktı. Ama e, Covid on dokuzdan dolayı iptal edildi. Bu biraz daha sarktı. Yani Türkiye'de gördüğümüz modeller e, genelde işte iki bin, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir modeller. Bu e, motorlar kısmına geçtiğim zaman bunları da ayrıntılı anlatacağım inşallah sizlere. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi iki yüz on üç modeli ile iki yüz on ikinin facelift halini kıyasla karşı karşıya getirdiğimizde aslına bakarsanız aracın sadece e, yan e, kısmı biraz e, değişikliğe uğradı. Daha düz bir e, o kaslı yapı yerine daha düz bir şekle girdi. Bir de aracın arka stopları, o uzun stoplar, iki yüz on ikideki uzun stopların yerine e, aynı S serisindeki ve iki yüz beş serisi C'lerde olduğu gibi e, birbirine çok yakın tasarımlara e, döndü. Yani bugün E iki yüz on üçün facelift olmayan modelinin Exculisive modeliyle iki yüz yirmi iki serisinin veya iki yüz beş serisini yan yana koyduğunuzda araçlar neredeyse birebir aynı. Yolda giderken bunu kesinlikle ayırt edemiyorsunuz. Ben bunu videonun sonuna bir video hazırlamıştım. Neden bu kasalar birbirine benziyor diye. E, oynatma listesinden bakabilirsiniz. E, şimdi bunun haricinde dediğim gibi bu benzer e, tasarımlar e, insanlarda işte yeni model aldım e, şeklinde aldıkları, bir sürü de para verdikleri o dönemdeki araçlarda e, bir de baktılar iki bin yirmi yılında araba bambaşka bir, daha bir hani facelift'ten ziyade, bir makyajdan ziyade daha fazla bir neredeyse kasa değişimine uğramış gibi bir görünüme büründü. Şimdi iki yüz on üç serisi iki yüz on iki serisiyle kıyaslandığında dört bin dokuz yüz yirmi beş milimetrelik uzunluğuyla iki yüz on iki, eski iki yüz on iki serisinden elli yedi milimetre daha uzun bir otomobil. Bunun haricinde bu aracın bir de her zaman olduğu gibi Mercedes'in Japonya pazarı için üretmiş olduğu E iki yüz Long, E üç yüz Long veya işte E üç yüz yirmi Long adıyla pazarladığı beş bin altmış beş milimetrelik boyu, boyundaki, yani normal standart e, araçlardan on dört santim daha uzun bir e, modelini Çin pazarı için yapıyor ve satıyor. E, bunu da ayrıca belirtmek isterim sizlere. Bu araç sıfır yirmi üç e, C D'lik e, bir sürtünme katsayısına sahip e, ve e, gerçekten e, eski araçlara göre sürtünme katsayısı daha da iyileştirilmiş halde. Biliyorsunuz araçların her çıkan yeni modeli de e, aerodinamik açısından daha e, Mercedes şeye gidiyor. Daha fazla bu konuya önem veriyor ki aracın hem yakıt sarfiyatı artsın hem de içeri, içeri giren sesi azaltsınlar diye. iki yüz on üç serisinde Mercedes Air Panel isminde bir panjur sistemi koydu ön tarafa. Yani hava girişleri için ikinci bir panjur sistemi var. Ee, bu aracın motorunun daha çabuk ısınması için yapılmış bir şey. Bu aynı şekilde B M W'lerde de e, mevcut bu sistem. Kullanan kişiler bilecektir. Ee, dediğim gibi iki yüz şeyin, e, iki yüz on üç serisi iki yüz on iki ile kıyaslandığında elbette elektronik olarak çok çok daha e, Donanım olarak fazla e, donanımlara sahip oldu. E, süspansiyon sistemine baktığımız zaman araçta üç tip e, süspansiyon kullanıldı. E, çelik e, süspansiyon, yani normal bildiğimiz çelik süspansiyon ve seçici amortisöre üç üç seçenekli seçi, seçilen doğrudan kontrol süspansiyona sahipti bu süspansiyon sistemi. Konforlu süspansiyon, on beş milimetre alçaltılmış daha sportif avantgard süspansiyon ve on beş milimetre alçaltılmış ve uyarlanabilir amortisörler içeren spor süspansiyon şeklinde üç ayrı e, süspansiyon sistemi mevcuttu. E, büyük motorlu araçlarda da yine seçilebilen ve bazı araçlarda standart olan e, hava süspansiyon, Air, Air Body Control süspansiyon denilen e, bir süspansiyon vardı. E, hava gövde kontrolü dediğimiz çok odacıklı havalı süspansiyona sahipti bu sistem. E, ve daha konforlu bir e, seyahat sunabiliyordu bu şekilde. E, aracın hızına göre Air Body Control süspansiyonu e, ayarlanabiliyordu e, ve e, bel, e, aracı yine yükseltip alçaltabiliyordunuz havalı süspansiyon olduğu için. E, Dynamic Select gibi, işte Comfort, Eco, Sport gibi e, çeşitli sizlere yumuşaklık versiyonları sunabiliyordu bu sistemler. Şimdi Mercedes iki bin on sekizde e, sürüş yardım paketi diye bir paket e, şey yaptı arkadaşlar. Bundan önce şunu da söyleyeyim. E, iki yüz on üç serisinde yine diğer modellerde, daha önceki serilerde uygulanan işte çarpışma durumunda kaportanın yük-, e, ön kaputun yüksel-, yükselmesi ve e, aktif kaput denilen bir sistem vardı. Bunda yine geliştirilmiş olarak e, devam edildi buna. E, şimdi e, biraz sürüş pilotu, sürüş yardım paketi Plus diye bir şey sunuldu. Bununla biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Sürüş pilotu olarak verilen bu paketin içinde e, iki yüz on kilometreye kadar aracın e, öndeki araçla olan mesafesini direksiyondan kontrol edebiliyordunuz. Aracın hızını ve şeyini kontrol edebiliyordu. Mesafe pilotu Distronic denilen bir sistem vardı. E, bu sistemle e, hız sabitleyiciyi e, di-, distans pilot Distronic tarafından e, sürekli e, aradaki mesafe ölçülerek e, bu aradaki mesafeyi e, kontrol ediyordu. Öndeki araç fren yaparsa o da kendisini yavaşlatıp gerekli olan müdahaleyi yapıyordu arkadaşlar. Direksiyon pilotu denilen sistem var yine bu paketin içinde. Direksiyon pilotu da çok şeritli ve belirsiz yol işaretleri olan yollarda aracın takip edilebilmesi için, yani yolu takip edecek şekilde kameralar kullanarak e, aracı e, yolda tutan bir sistemdi. Yani e, siz sadece gerektiğinde araca sadece ben buradayım diye direksiyona elinizi dokunuyordunuz. Araç kendiliğinden şeritleri takip edebiliyordu. Ondan sonra aktif acil durdurma desteği diye bir şey var. E, sürücü ellerini direksiyondan çektiğinde sürücüyü direksiyona tutması için yönlendiren uyarılar veriyordu. Sürücü yanıt vermezse aktif olarak aracın durdurulmasına yardımcı olarak e, kendisi durdurabiliyordu. Aktif şerit değiştirme yardımcısı da çok şeritli yollarda şerit değiştirirken sürücüye yardımcı oluyor ve sürücü tarafından seçilen e, radar ve kamera tabanlı sistem, yani bu sürekli çalışan sistem aracın e, şerit değiştirirken e, tamamen otomatik olarak aracın kendisi e, yolda gitmesini sağlayan bir sistemdi arkadaşlar. Bunun dışında yine bu paketle beraber çapraz trafik işlevi aktif fren yardımcısı diye bir şey var. Burada yine aktif fren desteğine ilave olarak aracın aniden otonom olarak, yani yüz kilometreden daha hızlı kazaların önlenmesi için burada araca direkt kendisi müdahale ediyor. Kaçınma yönlendirme yardımcısı diye bir sistem var. Burada araca siz kendiniz aniden bir manevra yaparsanız direksiyon simidinin hareketini destekleyerek bunu hesaplıyor ve kendisi aracın motor torkuna vesairesine müdahale ederek size e, aktif yola girmenize yardımcı oluyor. E, kör nokta yardımcısı var. Aktif kör nokta yardımcısı. Bu da arkadan gelen araçların e, sizin göremediğiniz kör noktanızda kalan araçlar için sizi uyarıyor. Gerekirse e, direksiyonu titretiyor ve fren, gerekirse de fren yaptırıyor araca. Aktif, aktif şerit takip yardımcısı denilen bir sistem var. Burada yine iki yüz on üç serisinde araç sürekli bir şerit izleme çizgisine yaklaştığında direksiyon simidinin titreşimini başlatıyor. Ve yani burada sizin şeride geri dönmeniz için gerekli olan müdahaleyi yapıyor. Otomatik olarak gerekirse frenliyor. Preserve Plus e, sistemi var. E, arkadan çarpmaları önceden tahmin edebiliyor ve arka tehlike uş-, uy-, e, ışıklarını, e, arka stop lambalarını yüksek frekansta yakıp söndürerek arkadan gelen trafiği uyarabiliyor. Bir de, e, pre-safe itiş tarafı denilen, e, yine yandan bir çarpışma eli, e, gel-, durumunda yine bu sistem devreye girerek ön koltuk arkalığını, yan desteği, yaklaşan çarpışmanın yan, e, tarafa yakın bölmeyi, airbagleri falan, e, gerekirse aktif ederek bunlar tamamen, e, sizi kaza anında sizden bağımsız çalışan, e, güvenlik sistemleri arkadaşlar. Bu kısım, bu, bu tarafı. Bunun dışında, e, ayarlanabilir, e, hassasiyete sahip dikkat yardımı var. Bu da sizin, e, uykunuz geldiğinde yaptığınız davranışları ölçerek sizi, e, ekrandan uyarıyor. E, uykunuz geldi, bir yerde mola verin şeklinde. Bir de yan rüzgar yardımcısı var. Bu sistemde ani güçlü yan rüzgarlara araç maruz kaldığında, e, aracın yolda kalması için gerekli olan, e, fren düzenlemesini, e, yapıyor arkadaşlar. Yani, e, elektronik olarak iki yüz on üç serisi iki yüz on iki ile kıyaslandığında elbette her seride olduğu gibi, e, daha çok gelişerek, daha fazla şey yaparak, e, geliyor. Multibeam farlarıyla, işte, e, stop lambalarıyla, daha gelişmiş, e, e, kristal stop lambalarıyla, yani, e, her şekilde daha yeni teknolojiye sahip. iki yüz on üç serisinin N C A P testine baktığımızda da, e, yüzde doksan beş yetişkin, yüzde doksan yol, çocuk yolcu koruma değerlendirmesinde beş yıldızlı güvenli, güvenlik derecesi aldı. Yani, e, o si-, şeylerden de, e, hakkıyla geçebilen bir otomobil tabii ki Mercedes'in en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Şimdi, e, daha fazla, e, sizleri şeye boğmak istemiyorum. Teknik özelliklere boğmak istemiyorum. Birlikte isterseniz biraz da, e, yeni kasanın geldiği döneme, yani iki bin yirmi yılında makyaj, e, görmüş haline bakalım. Bu makyaj gördükten sonra, e, iki bin on altının eski serisinden bahsetmiştim. Yani bu gördüğünüz şekilde, e, iki bin yirmide, iki bin yirmi bir model yılıyla, e, araç makyajlandı ve, e, tüm zamanların en büyük, en geniş makyajını aldı aslında. E, multibeam farları daha, e, şeylik daha ileriyi aydınlatabilen multibeam farlarla değişti. Izgara şekli gördüğünüz şekilde iki bin yirmi bir senesinde değişti. Stop lambaları daha uzun formlara geçti. Bu şu anda günümüzdeki yeni modele benzer bir tasarıma kavuştu. Aracın iç kısmı komple direksiyon dahil yenilendi. Direksiyon ve dışarıdaki ekran komple yenilendi arkadaşlar. Bunun dışında işte şeyin dokunmatik ekrandan navigasyon, M B U X navigasyon sistemi, Hey Mercedes diye hitap ettiğiniz sesli komut sistemi, aracın daha konforlu koltukları, döşemeleri, işte enerji paketleri, koltuk ısıtma şeyleri, koltuk ısıtmaları ve koltuk masaj sistemleri değişti. Aktarma organlarından plug-in hibrit modelleri eklendi araçlara. Buna motorları anlatırken değişti, size anlatacağım. Yeni nesil biraz evvel bahsettiğimiz işte paketler, Distronic paketleri, aktif dur kalk asistanı, ondan sonra aktif direksiyon asistanı gibi biraz evvel sizlere bahsettiğim bütün şeyler, yeni farklar uygulandı. Bunun haricinde şöyle bir baktığımız zaman güncellenmiş dış tasarımı görüyoruz. İç mekanda yeni, daha konforlu koltukları görüyoruz yeni kasada. Makyajlanmış iki yüz on üç F L dediğimizde genişleş, daha geniş sürücü aralığını görüyoruz. Yani E-Class'ın yeni modelinde bu şekilde yeni yapılan makyajlı, makyajla gelen bir sürü arada farklar oldu. Ama dediğim gibi bu dönem aslında arkadaşlar pandemiye denk geldiği için hem çip krizi, tedarikten dolayı, çip krizinden dolayı Mercedes istediği şeydeki ayardaki araçları üretemedi. Hem de bu çip krizinden kaynaklı işte az gelen araçlardan dolayı Türkiye'de çok ciddi anlamda bayilerde kara borsa oluşmasına neden oldu. Bugün o dönemde bir E serisi için bayiler çok yüksek fiyatla araba satmaya başladılar. Listenin üzerinde bırakın galericilerin fark ödeyerek alıp piyasada sattıkları arabayı, artık kendileri de alenen araçların üzerine fiyat koyarak Aleni olarak fiyat farkı ister oldular. Çünkü çok az araba geliyordu. E, böyle bir dönem yaşandı. E, şimdi Ticaret Bakanlığı bu konuya el attı. Çok fazla cezalar getirdiği için artık galerici kanadı biraz daha o konuda e, şey oldu, duruldu. Ama yine devam ettiğine inanıyorum ben. Şimdi e, biraz da iki yüz on üç serisinin e, Türkiye'de bulunan motorlarına bakalım. Ben şimdi böyle Wikipedia e, şeyi gibi bütün size tek tek motorları saymayacağım. Türkiye'de bu araçlarda olan benzinli motorlardan biraz başlayalım. Benzinli motorlarda iki yüz on üç serisinin eski tip motorlarında şeyden sonra E iki yüz yirmi pardon E iki yüz dizelden sonra en fazla gelen araç E yüz seksen benzinli modeli arkadaşlar. iki bin on yedi ile iki bin on sekiz model yılında geldi bu araçlar. bir nokta altı litrelik benzinli yüz elli altı beygirlik bir motorla satıldı. Şu anda ikinci el pazarına baktığımız zaman yaklaşık altı yüz civarında ikinci elde satılık araba var. Bu ikinci el pazarındaki araçları söylüyorum ki Türkiye'de ne kadar hangi modelden e, fa, e, araç e, şey var. Bu size yüzdesel olarak hangi aracın daha fazla satıldığıyla da ilgili bir bilgi veriyor. Ee, yine e, makyajsız konuşuyoruz. iki yüz on üç serisinin E iki yüz modeli e, vardı. iki litrelik motora sahipti bu araç. E, iki bin on altı ve iki bin on yedi model yıllarıyla geldi. E, yüz seksen dört beygirlik bir motora sahipti. Eski tip e, yine e, iki yüz on üç serisinden. Yani bu konuştuğumuz e, arkadaki stop lambası dik olanları konuşuyoruz şu anda. Aynı C iki yüz beş serisi C'ye benzeyenleri veya S kasaya benzeyen araçları konuşuyoruz. E iki yüz modelinden de şu anda e, malum sitede yüz elli tane satışta araç var arkadaşlar. E, E iki yüzün hibrit modeli vardı. Facelift olan iki bin yirmi model. Birkaç tane tek tük var Türkiye'de. Çok fazla yok. Onlar da sanırım şeyle gelmiştir. Grey market dediğimiz galerici yoluyla gelen araçlardır. Bu araçlarda iki litrelik bir motor var yine benzinli motorun aynısı. Ama buna ilave on dört beygirde ilave güç sağlayan bir hibrit ünitesi var. Yani yüz doksan dört beygir ve on dört beygirlik iki yüz sekiz beygir gücünde bir şey yapıyor. Bu söylediğim yeni facelift modeli E iki yüz hibrit modelinde. Buradaki hibrit Bildiğiniz hibrit sistemleri gibi, yani dışarıdan yani şarj olan sadece elektrikle giden bir model değil. Sadece e, aracın e, hızlanmasında araca yardımcı olan bir sistem bu. Ve elektrik e, ihtiyacına takviye eden bir sistem. Aracın yani kalkışlarda vesairede daha hızlı, daha rahat kalkmasını sağlayan bir sistemdi. Bunun dışında e, yine yeri gelmişken söyleyeyim. E üç yüz elli E plug-in hibrit diye bir sistem var. Şimdi yeni modellerde daha çok göreceksiniz onu. Bu plug-in hibrit sistemi de iki yüz on bir beygirlik bir motora ilave olarak yüz elli beş K W'lık, yani seksen sekiz beygir gücünde güç üreten, toplamda da iki yüz doksan dokuz beygirlik bir ünite var. Burada plug-in'de e, arka e, egzozun üst kısmında, e, arka tamponda e, bir şarj şeyi var ve çok ufak bir bataryası var. Büyük bir bataryası yok. Bu da e, size hem aracın yine kalkarken e, gerekli e, gücüne yardımcı olduğu gibi bir de size e, otuz dört kilometre kadar sadece elektrikle e, gidecek bir menzil tanıyor. Yani e, işle evinizin arası e, şeyse, e, çok uzak değilse sadece aracı elektrikle de bu şekilde belli bir sürede, yani otuz dört otuz beş kilometre gibi e, bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama Türkiye'de çok fazla yok benim bildiğim. Ben göremedim bu E üç yüz elli plug-in hibrit diye geçen modelinden. Şimdi benzinli modellerde E üç yüz modeli var. Ama iki bin on yedi iki bin on sekiz yine iki yüz on üç kasa makyajsız modelinden bir düzüne kadar şu anda piyasada araç var. iki litrelik iki yüz kırk beş beygir gücünde motora sahiptir. Yani ismi E üç yüz ama motoru iki bin motor. Biliyorsunuz artık modeller yenileştikçe o eski yazan, arkada yazanlar artık motor hacmi değil. Burada kafanız karışmasın. Yani bir düzüne kadar şu anda ikinci elde E üç yüz modeli benzinli araçta mevcut. iki yüz kırk beş beygirlik. E altmış üç A M G modellerinden iki yüz on üç eski tip makyajlı V sekiz motorlu dört litrelik altı yüz on iki beygir gücünde. üç tane şu anda satışta araç gördüm. sekiz dokuz milyon civarında rakam istiyorlar. Bunun facelift kasasından da Yine iki üç tane araç var. Bunlar da yine aynı beygir gücünde. Bunlara da on beş on altı milyon lira gibi rakamlar isteniyor. Şu anda e, Türkiye'de en fazla iki yüz on üç serisi olarak E iki yüz dizel modeli mevcut arkadaşlar. Yani bu araçlar iki bin yirmi ile iki bin yirmi üç arasındaki e, model yılına sahip ve facelift araçlar. E, toplamda sekiz yüz seksen altı adet gibi şu anda ikinci elde bayağı satışa sunulan araç var. E, iki, bunda, e, bunun e, çok fazla olmasının nedeni bir altı kendi motoruyla, dizel motoruyla e, aracın piyasaya sunulmasıydı. E, ve biliyorsunuz eskiden C serilerinde bir altı motorlarda Mercedes Renault Fluence'ın motorunu kullanıyordu. E, E iki yüz serisinde de artık e, dört silindirli bin altı yüz e, C C hacminde yüz altmış beygirlik kendi dizel motorunu kullandığı için Türkiye'de Ö T V avantajından dolayı en çok satılan model haline geldi e, bu araç arkadaşlar. Dediğim gibi facelift modelinden şu anda bine yakın araç var. E iki yüz yirmi dizele gelince e, yine eski kasa olarak iki bin on altı iki bin on sekiz model yıllarında iki litrelik motora sahip yine dört silindir dizel yüz doksan dört beygir gücünde yaklaşık kırka yakın araç var. E, pardon, eski kasada iki yüz on üçün makyajsız modelinde iki yüz yetmiş civarında bayağı araç var. E, Facelift modelinde de yine aynı şeyde yirmi, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir model yıllarında e, yüz doksan dört beygirlik kırk civarında e, yeni kasa facelift araç var arkadaşlar. E üç yüz dizele baktığımızda iki bin yirmi iki bin yirmi üç arasında iki litrelik E üç yüz dizellerde kullanılan motor iki yüz altmış beş beygirlik gayet güçlü bir motoru var. Ve yüze yakın piyasada yeni kasa iki yüz on üç F L diye geçen makyajlı tipte, yani arka stopları uzun olan modelden araç şu anda piyasada satışa sunuluyor. Bu biraz aracı tanıtmaktan çok sanki böyle ikinci el şey gibi oldu ama ikinci eller için ayrı inşallah videolar hazırlıyorum. Ee, Bir de Türkiye'de çok az olan iki üç tane şu anda piyasada olan E üç yüz elli dizel modelleri var. Bunlar iki bin on altı iki bin on yedi model üç litrelik V altı motorlara sahip ve iki yüz elli sekiz beygir gücünde gayet güçlü araçlar bunlar da.
E, V altı dizel olarak. E, bunun e, daha sonra iki bin on sekizden sonraki modellerinde sıralı altı silindir motor kullanmaya başladı dizellerde Mercedes. E, bunlar da daha beygir gücü olarak biraz daha iki yüz seksen beygir, üç yüz beygir gibi daha yüksek beygir güçlerine çıktı. Ama Türkiye'de bu araçlardan yok arkadaşlar. E iki yüz on üç serisi, E serisinin iki yüz on üç ile ilgili şimdilik değineceğim şeyler bunlar. Benzinli motorlarda E dört yüz elli modeli motoru var. Yine Mercedes şey tarafından kullanılan ama Türkiye'de yok. Yani ben Türkiye'de olmayan modelleri burada size çok anlatıp da e, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü yarım saate yaklaştı. O yüzden e, yorumlar kısmından da özellikle kullanan arkadaşlar e, şey yaparlarsa, e, yorumlarını yazarlarsa memnun olurum. İnşallah iki yüz on üç serisiyle ilgili başka videolarda, paketleriyle ilgili vesaire bunlara değindiğimiz videolarda gelecek. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Klasikotom Instagram sayfama da D M üzerinden satılık araçlarınızı yollayabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.